Biz şimdi oyuncakçıya gidiyoruz. Yürüyen merdivenlere gidiyoruz.
Aşağıda.
Şuradan çıkacağız. Heh. Toprakçım, ne oyuncağı alacaksın kendine?
Tatil.
Ha, bakacaksın ne beğenirsen.
Aha.
Kaç tane?
Bir.
Bir, aferin. Ve gidiyoruz. Toprak, biliyor musun yolu?
Aha. Aşağıda. Aşağıda.
Ha, oradan mı? Gel bakalım. Bence biraz daha böyle gidelim.
Biraz aşağıda.
Gel böyle. Gel gel böyle.
Biraz aşağıda.
Hı hı.
Biraz aşağıda.
Bilmiyorum t-rex var mı, bakacağız. Bir sürü oyuncak olduğunu biliyorum. Ama T-Rex'i bilmiyorum. Böyle anneciğim gel. Ah. Burada oyun hamurları var Toprak.
Ne?
Aa, dişçi.
Bu ne?
Bu ne? Tamam. Bir tane oyuncak seçeceği için Toprak karar verecek. O neymiş?
Hayır.
Neşeli tembel hayvan. Hem neşeli hem tembel.
Baba.
<laughs> Hı?
Ne?
Ah, burada Thomas ve arkadaşları var. O ne?
Ne?
Anneciğim, bunda sen t-rex var sanıyorsun sanırım. Bilmiyorum. Neymiş bu?
Baba.
Bunu mu beğendin?
Aha.
Ejderha gibi. Tamam. Bu burada bir dursun bakalım. En son karar verelim.
Aşağıda ne?
Burası evet bebekler için. Toprağa göre değil ki burası. Bunlar da bebekler için. O ne? Buralar hep bebeklere göre Toprak. Ama burada doktor seti var. Aa, değil mi?
Ne?
Hı. O zaman gel biz diğer tarafa gitmeliyiz. Bu tarafa. Aa, evlere bak Toprak. Şu eve bak, çilek ev.
Ne?
Ha, bunlar akülü arabalar.
Ana bu.
O traktör.
Abi.
Abinin traktörü evet çok mantıklı. Yazlıkta çimenlerde gidersin ama şu an gerek yok. Değil mi? Çok güzellermiş ya.
Traktör. Onlar salıncak. Başka nerede var acaba? Bu kadar mı çeşit? Toprak. Bak. Çilek ev. Babam bunu görse bayılır.
Dede.
Evet. Tospik. Heh. Wow, Legolara geldik. Wow. Ha. Ay hemen gene Toprak buldu bir tane ejderhalı. <laughs> Ama bunların parçaları küçük olabilir. 6 yaş üzeri diyor anneciğim, biz daha. Ay, ay hep düşürüyoruz. Yerine koyalım, düzeltelim, dağılmasınlar.
Anne bu. Bu.
Tamam, onu da akla. Toprak yapboz. Yapbozlara bak. Bir sürü hayvanlı yapbozlar var. Yapbozlar. Yapboz.
Dede.
Toprak bu ne? He, uyku arkadaşı. Aa bak bizde bundan var. Masal anlatıyor, şarkı söylüyor. Yumuşacık, çok güzel bu değil mi?
Anne dede.
Anneciğim bir de bu tarafa gitmemiz lazım bence.
Ne?
Aa traktör. Kepçe. Bak burada var işte bak. Asıl bize göre şeyler burada galiba. Nerfler burada.
Bu.
Ne?
Bu.
O ne?
Şaş.
Aa shark. Ama bir şey söyleyeceğim. Burada t-rex de var. Aa bak bundan var bizde. Gergedan. Bak yılan var.
Toprakçığım bak bu da var.
Anne.
Bak T-Rex'li var. Bak şu ejderhalı var.
Anne. Sivas.
Wow.
Sa. Anne.
Bir tane alacağız.
Anne.
Gel diğerlerine de bakalım. Bunları koy şimdi.
Anne bu. Anne Sivas. Ne?
Timsahlı o da anneciğim. Bir tane seçeceğimiz için babamıza da danışacağız. Bak hamburgerli varmış. Bu neymiş? Aa bak bu da böyle döndürmeliymiş. Bak bu çok güzel. Toprak.
Bu. Anne Sivas.
Bu mu? Tamam, bunu istiyormuş Toprak.
Sivas.
Bir tane seçiyoruz. T-rex mi şarj mı?
Sivas.
Evet, Toprak şu an bunu seçti. Bakalım. Evet, Toprak bunu seçti. Şimdi açıp kurma zamanı. Bakalım Toprak.
Tepe. Tepe. Bu tepe.
He, kepçe.
Bu ne? Ha bu ne?
Bunu böyle pat diye vuracağız. Bakalım amacımız neymiş?
Ta. Ta. Tüttü, tiyasasita tüttü. Tiyasita tüttü. Şa. Tiyasita tüttü.
Evet bak öyle çarpıyor. Düşüyor T-rex, haklısın.
Asoko. And Tiwa ba.
Biz pillerimizi de taktık arkadaşlar.
Tiwas. Tiwas.
Pilleri taktığımızda
Tiwas.
T-rex dönüyor. Ay çok korkunç. <gasps>
Hı?
Şurada bir tuş daha var. Bu ne? Ay! Korkuyorum senden. Buralara hep araba koyacağız Toprak.
Hı?
Bir daha bas bakayım.
Araba. Araba.
Böyle değilmiş böyle. Bak buralara araba koyacaksın anneciğim. Şöyle. Bir tane de şuraya koyalım. Basalım düğmesine.
Hı? U. U.
Elimizi falan mı görmesi lazım?
Bizim şarjımız gene bitiyor. Biz bunu çözelim, sonra size göstereceğiz arkadaşlar. Bay bay.